Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google yeni bir seriye başlıyoruz. Google Player'daki Google Player mı? Play Store'daki Google Play dedim ya. Play Store'daki üst sıralara bakacağız. Yani burada biliyorsunuz güncelleyip güncelleyip duruyorlar burayı. Şimdi üst sıralarda birinci olarak Going Bells diye bir oyun var. Yani saçma, bu arada bunu baştan söyleyeyim, saçma saçma oyunları buraya katabiliyorlar. Öyle bir e, şeyleri de var bunlar, bu adamların. Ve bunlar çok saçma, gerçekten bayağı saçma, bayağı. Ya çok güzel oyunlar varken şunları birinci sıraya koyuyorlar, Allah'ım ya. Bir de şuna bakalım isterseniz. Ücretsiz en popüler değil de bir de en çok kazananlar, en çok oyuna para yatıranlardan bir tanesi de P U B G Mobile çılgın ritimlermiş. Buna herkes para yatırıyormuş. Burada salak salak oyunları da ekleyebiliyorlar. Ücretli en popülerle gelince de inşaat simülatör varmış. Bu mu yani? Ha, neyse. Minecraft varmış. Tabii ki de Minecraft. Ve Air to Die varmış. Bunun da videosu gelecek ama ikincisi gelecek. Onu söyleyeyim çünkü ücretsiz ve tam oyunu geliyor. Onu size söyleyeyim. İsterseniz oyunumuz yüklenmiştir. Hemen gelelim. Going Bells'a. Bir de şunu sil. Bunu da sil. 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 Heh, geldik. Super Sonic'miş. Bekleyin. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bu mu yani? Kenara çarparsak ne oluyor? Ha. Ne? Abi çok saçma ya. Oyun çok saçma ve şunu söyleyeyim, her zaman reklam çıkabilir. Bu ne abi? Bunu oynayan da ne bileyim yani abi. Bak reklam yiyeceğimizi şu an biliyorum. Yiyoruz. Bak bundan sonra yiyoruz, yiyoruz. Oha yemedik lan. İlk defa bak. Böyle bir saçma oyun olamaz ya. Olay ne bu olay? Topları toplamak mı?
Çok saçma, o yüzden ikinci oyuna girmek istiyorum. Hemen bunu siliyorum. Play Store diyorum. Üst sıralara gelince Prison Escape Stickman Adventure. Ben bu oyunu biliyorum. Ve bunun ücretsizini yapmışlar. Şimdi bu oyun gerçekten çok eğlence verici bir şey. Çok eğlenceli. O yüzden bence bunun ücretsiz versiyonu bile çok güzel. Şuradan anlayabilirsiniz. Bir sürü seçenek var bu arada. Kurtulmak için falan işte. O yüzden bence bu oyun çok güzel olacak. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Prison Escape Stickman Adventure. İsterseniz e, bu ismi unutmayabilirsiniz. Ya da isterseniz hemen üst sıralara gidip bunu indirebilirsiniz. Eminim ki çok güzel oyundur. Hemen açtım oyunu. Hemen şurayı sildim. Buraya geldim. Şimdi burada bir şeyler yazacağım ama benim İngilizcem olmadığı için. Hayır, okumayacağım. Sadece ben anlayabiliyorum ya. Anlayabiliyorum derken yani okuyabiliyorum. Evet, şimdi kapıyı açmak için ne yani karate. O ne be? Taş mı? Kafa. Ben taş galiba. Taba, tavayla yanlış seçenek. Fail. Bu arada arkadaşlar bu oyunun serisi de yapabilirim, serisini. Bence çok güzel oyun ya. Ben söylüyorum, bir şeyler seçip kurtulmaya çalışıyorsunuz. Az önceki fail. Ne yapalım? Karate teknikleri kullanalım. Elimizle vuracağız. Evet. Kırılır ki. Kırılacak mı ya? What the f- Evet, böyle seçeneklerde yani şey olabiliyor. Garip olabiliyor. Devam edelim. Oo, köpekten kaçmak için. Kemik, et, patates. Tabii ki de et. Doğru mu? Onu yiyip seni yiyecek değil mi? Yer ki. Hayır. İşe yaramadı. Doymadı.
Evet, şimdi o zaman kemik yapalım. Kemiği at. At kemiği at. Kemiği at. At kemiği. Adamsın. Bir an elinden yedireceğini sandım ya. Çok saçma olur. Bu doğru. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Devam, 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 devam. Tamam. Şimdi buradan geçmek için ne kullanabiliriz? Merdiven saçma, ip saçma, odun saçma. Merdiven diyelim, hadi bakalım. Tamam, geçersin. Geçti. Tahta olsaydı kırılacaktı. Değil mi? Evet. Bakın şimdi reklam yiyeceğiz. Yiyoruz, hazır mısınız? Ya bu ne? <laughs> Yuh. Ha. Devam edelim. Hayır ya, izlemek istemiyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi devam edebiliriz. Ve tuvalete tıkladım ve buraya geldik. Ya yeter ya. İsterseniz başka oyuna geçelim. Bunu seri yapabilirim, onu söyleyeyim. Hemen Play Store'umuza gidip üst sıralar diyorum. Red and Blue Stickman. Arkadaşlar bu ya bunu boş verin de size çok güzel bir oyun göstereceğim. Gerçekten aşırı derecede iyi. Daha yüklemedim. Daha önce oynadım. Ee, tabii bu farklı bir telefon oynadığı için olduğu için e, farklı bir şey. İsterseniz size göstereyim. Hemen buradan Warfage diyorsunuz. Buradan Warfage, Warfage Global Opera diye bir oyun çıkıyor. Bakın yani şu oyunları üçüncü sıraya sokmak yerine ya da birinci sıraya sokmak yerine adamlar şunu sokuyor bak. Bak bak bak. Nerede o? Ha. Bunu sokuyor abi. Tamam, artık ateş ve su oynanmıyor Flash Player üzerinden. Ya ama yine de Yapmak zorunda değilsiniz yani ateş ve suyu zaten ya başka yerlerden galiba bulup oynayabiliyorsunuz ama yani buraya koymak çok saçma ve bunu stick, stickman yapmaları çok saçma yani. Çubuk adam yapmaları çok saçma. Onu söyleyeyim yani Warfage bu arada yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Kendisi Warfage güzel global opera diye o global operasyon shooting game F P S. Oyunun adı bu. Yani sadece Warfage, Warfage deseniz bu çıkıyor zaten direkt. Onu size söyleyeyim. Neyse, bu videodan bu kadar olsun. İki tane oyun oynadık. Bunu e, oynamış gibi düşünün arkadaşlar. Ee, burası güncellendiğinde yeni bir oyun oynayacağız. İsterseniz bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.